But first, let me take a selfie.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Farm Hunt serimizin ikinci bölümüydü galiba. İkinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine Turan taktiği yapacağız. Turan ya da Turna her neyse. Ben bir hayvan içine gireceğim ama şey olmam lazım. Yakışıklı bir tane hayvan vardı ya, adını unuttum. Ya benim bir tane taktik var, o köşeye geçeceğim. Başka bir taktik vardı ama onu yapmak istemiyorum. Bak. Şu köşede şöyle duracağım. Bazen boğulurum. Fark etmez. Duracağım yani. Hatta şunun içine geçeyim. Bak. Deli taktik değil mi şimdi? Kim görecek beni? Bir dakika, bir dakika, şöyle şöyle. Arkadaşlar. Şu anda yazın buraya bak. Yazın. Deli taktik. %100 beni bulacaklar ama yine de deli taktik olarak kabul ediyorum. Baksanıza. Ya anlarlar yine de ama neyse. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Abi. O zaman şu köşede biraz durmam gerekiyor galiba. Bak bak gel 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 gel. Olay oldu bu. Söylemedim. Bak burada büyük ihtimalle değil. Burada görmezler yani. Bir zahmet burada. Bak adam buraya geldi. Taktiği görüyorsunuz değil mi? Adam buraya geldi ama ben karşı atladım. Çünkü buraya geleceğim belli. Şöyle şöyle. Kesinlikle benim gerçek olduğumu anlayacaklardı çünkü. Başka biri niye buraya böyle gelsin köşede? Nasıl kafam da gözükmüyor ha. Yani azıcık ucundan. Evet beyler. Şöyle etrafa bakayım. F5'e basıyorum yine aynı. Evet tam böyle. Uf. Turan taktiği bak. Böyle bir tane de pota alırım. Bir tane de pota alırım. Piş, bak bir de şöyle sağdan bak. Bir de şöyle bak. Bir de şöyle. Gördünüz mü? Oo, 5 hayvan kalmış. Ben yine kafamı aşağı yiyorum. Bence merhaba. Bence böyle etrafa merhaba. Bence böyle etrafa bakmak yararlı olacak. Böyle iyi.
Ya da böyle de bakabilirim de. Şimdi şöyle ne yapsak böyle. Önceki videoda da böyle durmuştum. Büyük ihtimalle sıkıldınız. Ama etrafa çıkarsam da öleceğim. Kazanalım. Tamam mı? Diğer video güzel. Onda eğlence. Ya diğer video dediğim diğer partı. Yanlış söyledim. Onda hep hayvana dönüşüp etrafta gezeceğim. Ama bunda kazanalım. Öyle. Ya genelde ben de 30 saniye kalınca falan ölüyorum. Ben de yani öyle oluyor. O zaman etrafa bakayım ya. Bakın ya işte. Bu yer değişik. Ben hep ebe oldum, ebe diyorum. Eve bu saklanamıyor. Hep animal olduğumda buraya geleceğim. Şimdi cümleyi çok güzel kurdum. Yani. Birçok kim Bakın dans edeceğim. Bakın şakarala, makarala, şakara, makara. Görüyor musunuz? Ey, ben sakin. Ben niye oynadım ya? Şöyle, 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 şöyle. Bir şey yok arkadaşlar, sakin olun. Kavga hiçbir şey çözümüyor. 95 saniye kaldı. İnşallah bulmazlar. Amin. Cümleten. Gelmeyin ya. Gelmeyin, benim yerim güzel. Bir daha ebe olursam acaba ne yapayım şimdiden düşünelim. Şimdi ilk baş Ocelot yani kedi mi diye geçiyor. Kedi olur. Tavuk falan derken her yere atlayayım. Daldan dala atlayayım. Güzel olur. Ama gerçekten vurgu kulaklığım çıktı. Ama gerçekten vurgu yapıyorum. Çok güzel. Yerim. Değil mi? Ben bıktım ha. Yanıma gelseniz oğlum. Bak kızardım mı lan? Ama sakinim. Gelme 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 gelme. Gelme. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin sakin sakin. Kazanacağız, 30 saniye kaldı. Kazanırız. Yani. Oha. 30 ile 29 arasında kaç tane sayı var ya? Bir de çaktırmayın arkadaşlar. Şey hani. Vakit çok yavaş geçti orada. Ben yüzden öyle dedim. Yoksa öyle demezdim gerçekten. Şimdi. O zaman. Yok daha. Eğlence vakti istemiyorum ben. Yalnız buraya kimse gelmedi ya. Yine zevksiz oldu. Neyse video devamında zevkli olacak. Merak etmeyin. Deli gibi baksana, deli gibi. Deli gibi, deli gibi. GG. Beyler. Noob'lar. Lan.
Noob. Ya. Şimdi gidelim, hiç videoyu durdurmak istemiyorum. Direkt tıklamaya çalışayım bakayım. Fazla kişi varsa direkt gireriz de bakayım. Ya buradaymış. Farm Hunt. Videoyu durdurayım mı? Bilmem. Fark etmez şimdi. Ne yapalım? Hayvan mı olalım yoksa insan mı olalım? Yok ya, yine ben hayvan olmak istiyorum. Hayvanı seçtim ama fazla kişi seçmişse belki seçmez de bilmiyorum. Bakacağız artık. Yok çıkmayacağım ya, yok. Ben videoyu durdurmayacağım, pardon. Heyecandan bazen böyle olabiliyor. Türk var mı? Yok. Benim 10 öyle mi yazıyor lan? Bakın Hunter olduk. Fark etmez, az önce de eğleneceğiz demiştim ama neyse. Yine eğleniriz, fark etmiyor. Az önce insan olmadık. Şimdi insan oldum, fark etmiyor. Animals Hunter az şimdi. Herkese bulaşacağız, sıkla kendimize geçireceğiz. Şimdi benim gizli yerlere gideceğim tabii ki. Taktiğim o. Benim saklandığım yerlere gidince birileri çıkıyor zaten. Öyle. Kopacağız. Bak. Burada biri vardır. O zaman şuradan. Abi bu ne lan? Adam direkt öldü. Oha. Oğlum adamı öldürdüm, yerinde durdu. AFK'ydı. Neyse. Benim için hiçbir sorun yok. <sighs> Görüyorum. Ne görüyorsun? Vur vur. Vur vur. Vur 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 vur. Ya buraya gelmezler. Şurada kedi var mı diye bakacağım. Şuraya bakacağım. Pixie dokunmuş. Ha. Yok. Sen olmazsın zaten. Hadi. İşte bu bak bak. İki tane bak. Daha yeni başladı, iki tane hayvan buldum, öldürdüm. Görüyorsunuz. Şu an yukarıda çıkayım, ne olur ne olmaz. O merdiven neredeydi lan? Ha, buradaymış. Oha. Bence orada bizimkilerden biri olabilir. Tamam, sakinim. Sakinim. Şuraya bomba koyayım. Patla lan. Hadi. Hah, tamam, hiçbiri gerçek değilmiş. Yok, burada da biri yok. Burada. Bu. Oğlum oraya kedi çıkmaz ya. Oyun bozuk. Oğlum burada biri var.
Lan. Bir sen varsın. Bak şurada. O, olamaz mı şimdi? Göremiyorum da. Neyse. Doğru kafalar geziyor isimler. Ben benim yerlere gideceğim. Şu arkadan gideceğim benim yere. Ne olur ne olmaz. Şurada bir çalar bomba. Çalar bomba. Abi size hiç bakamam ya. Üşendim. Aranızdan biriyse de bakmayacağım. Bak bu. Kesin bu. Bakın. Baya içgüdü yani bu. Oha. Lan. Abi oyun bozuk demiştim ben size. O zaman şu arkadan gideceğim. 3 tane hayvan kaldı. Hadi lan. 2 oyunda da kazanacağım. Abi hayvanlar hızlı. Anladım. Yalnız burası güzel yerdi ya. Hadi. Kuda. Gördünüz mü? Şey içinde tavuk var mı diye bakıyorum. Göremedim de şu ana kadar vardı bir yerde muhakkak. Gideceğim buradan. Oğlum siz hayvan mısınız lan? Böyle patla. Yok. Ay doğru söyledi. Ha rahatına bak önemli. Yeni şarkı. Hiç dinlemem ama bir kere ağzıma dolandı. Yanlış anlamayın. Hesaplar. Vur şuralara. Gelmiyor ki yani. 2 tane kalmış. Bir tane ben bulayım. Ya Homing 2.30 boyuyla. Artı 1. Onu söylemek istemedim. Abi yalnız hayvan yok. Vardı yani. Yok. Bence evin içinde bir yerdedir ya. Genelde öyle oluyor. Bakayım. Aranızdan biri hayvan olması gerekiyordu. Ben oyun bozuk deyince inanmıyorlar ama. Aa telefon titredi. Mesaj geliyor. Çık çık lan. Ya vur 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 vur. Burada hayvan yok galiba.
Çılgın kanlı. Etrafta bir hayvan. Hadi oyun bitiyor. GG yazalım bari. Hı, güzel oyundu. İki tane hayvan öldürdüm sadece ama yine de idare eder. Bizim taktiği yaptım. Eğlenceli geçecek demiştim ama çok da eğlenceli de geçmedi. Hadi yerimize gidelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Başka videomuzda görüşmek üzere. Kafamdan çıkartamıyor muyum ya? Bıktım artık. Neyse. Başka videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.